Ne diyelim, vicdan. Vicdan pazarı çok acayip bir yerdir. Çok fitne çıkar, çok uyanık olmak lazım. Şimdi bu Kudüs İsrail durumunda zaten tarafı bellidir. Bizim tarafımız elhamdülillah Rabbil Alemin Müslümanlardır. Sıkıntı yok. Çözüm. Bak bu çözüm dümeninden vicdan yapıyorlar. Bak geçen gördün değil mi bir tane Hristiyan kadın YouTube'daydı değil mi? Bir yerdeydi, gördün. Nasıl böyle vicdana gelmiş değil mi? Müslümanlar dikkat ettin mi? Bak harika, ne güzel. Övüyorlar. Ha bazıları diyor ki Allah hidayet versin. Bu da güzel bir şey. Bak vicdan. Vicdan olduktan sonra tamam ama sıkıntı ne? Sana işte böyle Hristiyanı sevdirirler. Hiç anlayamazsın. Hani Yahudi'den sanki farklıymış gibi algı, hani öyle aldanırsın. Yapacağınlar belli. Şimdi bunlar ülkeler arasındaki mevzular. Şöyle düşüneceksin. Osmanlı zamanına dön. Sınırlar bizde diyelim. Padişahımız da aslan diyelim. Böyle bir dünya sistemi yok, tamam mı? O zaman hadi cihat dediğin zaman cihata hayata çıkarsın. Şimdi bu cihat diye söylemleri söyleyenler Mehmet'im unutma. Şia gizli. Şiayım demiyor. Artı Vahabi, Harici. Bak bunlar flink flink dolanıyorlar. Fik atıyorlar etrafta. Çok uyanık olmak lazım. Böyle vicdan azabı dümeniyle böyle insanları yoldan çıkartıyorlar. Bugün örneğin İran, ki İran bak unutma Ehl-i Sünnet'in en şiddetli düşmanlarındandır. Yeri geliyor Vahabi'den daha şerlidir. Daha şerlidir. Hariciden daha şerlidir. Çünkü anladın, çok incelik var orada. Bak nasıl pazarlıyorlar görüyor musun? Amerikan işi, Yahudi işi. Şimdi buradan kalkıp da taş atamaz. Böyle bir silahın belime koyayım, ben bir İsrail'e gidiyorum. Yok öyle bir dünya yok yok. O işte vicdanını kullandırırsan Mehmet'im, o vicdan seni ya Şia yapar, ya Vahabi yapar, ya da Müslümanlardan nefret ettirir. Müslüman Müslümana bakıyor, diyor ki hadi bir şey yapalım. Hadi bir şey yapalım, bak bak imtihana bak. Ulan işte akıl diye bir nimet var, ilim diye bir nimet var, şeriat diye bir nimet var. Oku öğren kardeşim. Yapacağın dua etmek. Yapacağın, çünkü normal bir vatandaşsın. Maddi bir gücün varsa, fakir değilsen maddi yardım edeceksin yavrum. Senin yapacağın bu. Sen Cumhurbaşkanı olman lazım. Bir şey yapabilirsin. O da Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan. Bak biz Müslümanları nelerden koruyor, kurtarıyor. O Suriyeli sığınmacıları almasa vallahi onun hesabını bizlerden Allah sorardı. Perişan olurduk. Sen sığınmacıya buğz ediyorsan sen ateşe girersin hesap günde, bak söylüyorum. Açık net. Neden biliyor musun?
Zorda kalmış mazluma, bak dini de karıştırmıyorum. Mazlumu kapıdan içeri almıyorsun. Sırf ondan. O yüzden çok uyanık olacaksın. Kudüs'ün olsun, Hamas'ın olsun imtihanıdır bu kardeşim. İmtihanıdır. Ölen bebekler ölmese. Ama öldü diye de böyle yırtınma tribine girme. Neden? Şehittir yahu. Bugün örneğin düşünsene, onlar için hayırlısı olan o diyebileceksin. Ölmeyeni de var, kalacak ayakta. Onun için de hayırlısı o. Mümin böyle bakar. Mümin buna inanır. Hayırlısı o diyeceksin. Hayırlısı çok önemli. Anladın? Hayırlı bilmiyorsun ki. Ölen kadın. Hayırlısı o. Şehitlik ne kadar güzel bir şey. Ha, tabii demek değildir bak, bu böyle şey gibi değil. Ama itikadın kuvvetli olacak kardeşim. İtikadın kuvvetli olacak. Sonra ondan sonra cahillik ne oluyor? Bir de artı böyle sosyal medyalarda dolaşmayacaksın. Dolaşmayacaksın. Yorumlara bakma. Çünkü ben şimdi burada bir yaşayan bir vatandaşım. Yaşım olmuş 55. Nereye cihat ya? Ha dediğim gibi Allah Celle Celaluhu imtihanı verdiği zaman zaten beni getirecek olan, o savaşacak olan, hani biz gibi insanlar öyle köpek gibi havlayıp da sonradan kuyruğu içeri sokanlardan değiliz elhamdülillah. Ama aklımızda yerinde dediğim gibi. Anladın mı? Öyle hadi cihata çıkalım. İşte bu ülke niye cihatı yapmıyor bakar mısın? Ne bu biliyor musun? Bu taktik. Bu kimin taktiği bir daha söylüyorum. İran, Arabistan işi. Bunlar Türkiye'de tezgah kurmuşlar. Sonra ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bu tarikatlarda hiç ses yok. Niye acaba? Bak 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 bak. Anladın mı İnceli? Sofi, Sofi. Gidip sosyal medyada bu itlerle bunlarla münakaşaya girmeyin. Okumayın. Çünkü senin yapacağın şey başındaki efendine tabi olacak. Bugün elhamdülillah Rabbil Alemin. Başındaki efendin senin zaten yardımını yapıyor. Hem duasını ediyor hem de maddi manevi yardımları ihsanı eksiltmiyor. Bak bu işte. Çünkü neden öyle? Ben kafama göre hadi cihate gidiyorum. He, adam beni alacak. Kim alacak biliyor musunuz cihatiye? Otobüse koyacaklar. DH'in içine sokacaklar beni. Ya da gideceğim Suriye'den geçerken İranlı arkadaşlar kafama itilecekler, köşeye atacaklar. Bitti. Oğlum ülkeden ülkeye geçmek kolay mı ya? İsrail'e sonra gireceğim. Hamas nerede? İsrail'in içinden mi geçecek? Ya biraz akıllı olun. Ahmak olmayın. Yahudi. Ya bu Yahudiler bunu Allah ruhsat vermiş, coşuyor böyle. Çünkü adamların yaşantısı bu. Yoksa Yahudiler korkak anasını satayım ya. Yani bugün yani sınırlardan böyle geçiş falan. Ya neyi olursa olsun ya. Nükleeri olsun hikaye ya.
Ha bunu biz biliyoruz, Müslüman olarak biliyoruz. Yahudi güçlü değil kardeşim. Bu şey gibidir. Bu bazı ırkları anlatmıştım. Bu ırklarda var bu. Bu PKK'lılarda da aynı bok var. 10 kişi bir araya gelir, bir tane garibi düşürürler tuzağa. Bak dikkat edin, savaşmıyorlar. Bir garip asker, adam asker ya, hayatı askerlikten geçmemiş. Bu pezevenk dağlarda yaşamış ama korkaklar. Korkaklar. Ve nereden biliyorsun? Hiç anlatıyorum. Çıksana karşısına, cesurca savaşsanız da kardeşim. Artistlik kolay. Ne yapıyorlar devamlı? Şey düşürüyorlar. Neye diyorlar onu? Pusuya düşürmeler. Bak şimdi eskisi gibi yok. Neden o da eskiden çoktu? FETÖ'cü komutan kaynıyordu kardeşim. Hain kaynıyordu. Askeri sıra sıra dizmişsin. Ha, anasını satayım yürütüyorsun. İyi yok, bir şen yok. Bak bugün Türkiye ne kadar güçlendi. Eskiden karakol basıyorlardı. Neden? Lan karakolları çukura koymuşlar. Kiremitten yapmışlar, tuğladan. Şaka gibi ya. Bunlar da artist. Bunlar da artist. Lan delikanlı olsalar çıkın yiğitçe savaşsanız da yok. Ha Yahudiler de aynı bakın. Delikanlı değiller. Yoksa şimdi o mübareklerde silah mı var düzgün, gözünüzü seveyim ya. Dünya senin arkanda. Hadi götün yiyorsa sok oraya askerini. Sokamıyor. Bunlar böyle. Bu Kur'an'ın da bu kanadı öyle. Müslüman Kürtler başımın tacıdır. Bakın Müslüman Kürtler bu. Çünkü ümmetçilik olduğu zaman bende ne cesaret varsa Kürdümde de vardır ümmetçinin, Türk'ünde de vardır, Laz'ında da vardır. Yeter ki ümmetçi ol. Yeter ki imanın yerinde olsun. O cesurdur zaten. Bizde şehitlik kavramı var kardeşim. Bunun da ilerisi yok ki lan. Bu kadar basit. Ha, ötekiler öyle değil. Bak ne yapıyorlar? Korkak olduklarını öyle anlayın. Pusu. Böyle bekliyorlar. Sinsi sinsi ateş ediyorlar. Bu cesaretli kardeşler. Bu korkakların işidir. Bakın bu gayrimeşru da öyledir. Bu millet şey zannediyor. Gayrimeşrularda o agalar yok mu? Bakın hepsi paranoyaktır çocuklar. İslam bize güzel anlatıyor bunları. İnanın bana, paranoyaklıktan psikopata döndükleri için, o enerjiyi yaydıkları için zannediyor ki millet bunlar reis, bunlar aga. Öyle bir dünya yok kardeşim. Hazreti Osman'ı bir şey, Hazreti Hamza var kardeşim. Okuyup araştırın. Aslan mı bunlar? Bunların ikisi bak bir daha söylüyorum. Paranoyaklıktan. Paranoyak insan çok tedirgin olduğu için öyle bir enerji yer ki psikopat enerjisi yaydığı için millet de çekinir. Olay bu. Yoksa öyle kabadayı mabadayı geçelim. Hani 15 Temmuz'da da gördük kabadayıları. Anladın mı? Başka zamanda görüyoruz kabadayıları. Hiçbir örgütün karşısına gidip de çatışma gördünüz mü? O kadar şimdi İstanbul'da PKK'lı bunlar bilmiyor mu? Uyuşturucu satıcılarını biliyorlar. Bir tanesini yanaştılar mı? Yok. Yani bunlar anladın mı? Bunlar böyle bir grup oluyorlar. Parayı da buldukları zaman, biraz büyüdükleri zaman bunlar mafyalaşmaya başlıyorlar. Bunlar korkak kardeşim.
Bunlar kime cesur biliyor musun? Korkaklara cesur. Müminlere değil kardeşler. Gerçek iman edenlere cesur olamazlar. O kaydedir bu, bak ben nasıl şimdi anlatıyorum. Kaydedir bu çünkü. Bu kadar basit. Ha paketlerler mi? Tabii ki karım, hainden kaçamazsın. Benim Hazreti Ömer'imi kim şehit etti? Kaliteli bir adam mı şehit etti? Kansız, karaktersiz birisiydi işte. İmansız bir şeydi. Yani bu demek değil ben şimdi aslanım beni öldüremezler, beni. Böyle bir dünya yok. Kaderim neyse odur, bu böyledir. Ama bu iman bende olduktan sonra ben bunları bak bir tanıyorum. Anladın mı? Biliyorum. Bunlar böyledir. Kim paranoyaksa unutmayın bunu kardeşim. Kim paranoyaksa tehlike saçar. Psikopattır. Bak bu net. Yani onun aslanlık maslanlıkla hikayesi yok. Onlar arkasına bakmadan yürüyemiyorlar kardeşim. Yürüyemiyorlar. Gerçek bu. Gerçek bu. Anladınız mı? Yani gidip de örneğin vatan hepsi de ülkücü ayakları yapar bunların. Dikkat edin. Ama hiçbir zaman hep gidiyor. İş adamı kaldır. Yani düşmüşü kaldır. Ya da işte böyle. Ha tabii Allah'ın düzeni de böyle gerekiyor. Ha, onu da söyleyeyim. Müptezeller içinde bunlar ilaç. Bak bu da hakikat. Ama şey yok. Sen söyle. Vatan, minnet he. Sen niye PKK'lı toplayamıyorsun kardeşim? Korkmasan toplarsın. Vatan seversiniz ya siz. He? Yok. Siz niye FETÖ'cülere zıplayamıyorsunuz? Vatan seversiniz ya. Anladın mı? Bunlar dümenci. Bunlar filmci. Ama büyük paraları buluyorlar. Sebebini söylüyorum. Yüce Allah'ın da nizamından kaynaklı. Çok atırsızı, uğursuz tipler de var. Kansız, karaktersiz tipler var ya. Bunların da ilacını Allah mafya diye yaratmış. Gayrimeşru'yu yaratmış Allah. Anladınız mı? Ama bir Müslümana yaklaşamazlar. Gerçekten Müslüman ha. Çakma Müslümanı anlatıyorum sabahtan beri. Müslümanım demekten Müslümanlık olmuyor. Olmuyor kardeşim. Ha ama hakiki bir Müslümana yanaşamazlar. Anladın mı? Yürek ister. Yürek ister, o yürek paranoyaklarda yok kardeşler. Kimde var? Bak 15 Temmuz'da sokağa çıkanlara bak. Hepsi mi değil tamam ama geneli böyle. Allah o yüreğe bir gazı veriyor. Adam diyorsun ki normal vatandaş merminin önüne çıkabiliyor. İşte gördünüz mü, her şeyi Allah yaratıyor. Anladın mı? Kimse İslam'ın önünde duramaz. Hiçbir Yahudi duramaz önünde. Hiçbir Yahudi. Ama öyle bir zaman ki sistemler kurulmuş, yapılmış. Şimdi kalkıp da artist martist böyle şeylere düşmeyin. Siz Allah rızasını yaşamaya çalışın. Bizi Allah biliyor. Bizi Allah yeter. Siz o fitnelere, fesatlara düşmüyor çocuklar. Sosyal medyalarda bunlar hep çalışmalı şeyler. FETÖ'cüler de işin içinde, hepsi işin içinde. DAEŞ'i, MEAŞ'i, aklınıza ne gelirse işin içinde. Neden? Galyana götürüyorlar. Gençliği galyana götürüyorlar. Ne yapıyorlar? Ehl-i sünnet çocuğu bozuyorsun. Ehl-i sünnet diyor ki adamlar baksana cihat cihat diyor, benimkiler diyor. Sesi çıkmıyor. Bak manyağa bak. Ulan cihat diye havlayan köpeklerin hepsi oraya yakın.
Hizbullah orada değil mi? Suriye'de İranlar yok mu? Hepsi oraya yakın ya. Hepsi oraya yakın. Değil mi? Ve neredeler? Bunlar avlar, ısıramazlar. Niye? Ehl-i sünnet ve cemaat değiller. Bu DAEŞ ne oldu? Neredeler? Hepsi oralarda kardeşim. Anladın mı? Unutmayın bunu. Bu halkların demokrasisi var ya, dümenci pezevenkler. Onlar nerede? Suriye'de değil mi? Hemen İsrail yanında. Hadi halklara gidin, hakları savunun. Kudüs'te hakları sesleri çıkmıyor. Sesleri niye? Yahudinin maşası pezevenkler. Yahudinin maşası. Bu kadar basit. Akıl çok önemli. Feraset çok önemli. Bu kadar basit. Hadi git. Yok tık yok. Ama geliyorlar aynı tipler. İşte bu Tayyip Erdoğan da çok zayıfmış be. Hiç cihat miyat yok ya. Adama bak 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 bak. Lan adam ne yapacak işte? Adam siyasi her türlü gerekeni yapıyor. Allah Celle Celaluhu uzun hayat versin. Ne adam be yahu. Rabbil Alemin ona hayat ihsan eylesin. Ondan sonra ondan daha da dindarını göndersin. Kudursun bunlar, kudursun. Öyle değil mi? Hakikat işte bunlar. Bak bunlar ehl-i sünnet inancı bakışıdır ha. Bunlar böyle şey değildir. Delilsiz, meymenetsiz değil. Zan değil. İman üstünde yaşamanın gereği budur. İmanlı insanın zihniyeti böyle olması lazım. Öyle bir ekmeğin peşine düştüm. Hayatım boyunca ekmeğin peşine gidiyor millet. Sonra da Müslümanım ben. Öyle bir olmuş ki ahiret yok kardeşim. Çalışan diyor ki emekliliğe kadar çalışırım, emekten sonra biraz yatarım. Oha ya. Nasıl Müslümansın sen be mübarek ya. Ölüm her an gelecek, hesap gününe gidiyorsun, kabire gireceksin. Ne emekliliğim emekliymiş bu ya. Bu sefer ne oluyor? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın.
Neresi?
Anladın? Olay bu. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Hah. Ondan sonra birisi de çıktığı zaman ulan Müslüman yok dediği zaman da güceniyor. Güceniyor. Nasıl yok canım, ben Müslümanım. Sana göre Müslümansın, öldüğün gün bakarsın. Müslüman mısın değil misin? Ölüme kadar sabretmek lazım gerekiyor. Müslüman mıyız değil miyiz? Benim için de geçerli. Ne diyoruz zaten? Anlatıyoruz. Benim için de bu hakikat geçerli yahu. Hadi bakalım.